Bir insanı nasıl daha iyi tanıyabiliriz? Bir insanı diğer insanlarla ilgili kurduğu cümlelere bakarak daha iyi tanımak mümkündür. Çünkü görünen şey görenden bağımsız değildir. Yani karşımızdaki insanda gördüğümüz iyi özellikler de, kötü özellikler de bizde var aslında. Bunların bir kısmının farkındayız, bir kısmının ise farkında değiliz. Ancak üzerine derinlemesine düşünürsek, karşımızdaki insanda gördüğümüz özelliklerin benzerinin ya da şekil değiştirmiş halinin bizde de olduğunu görürüz. Yani o zaman aslında herkeste kendimizi görüyoruz. Herkeste kendimize çarpıyoruz. Kendi içimizde ne kadar fazla kötülük varsa diğer insanlarda o kadar fazla kötülük görüyoruz. Yani buradan hareketle şunu söyleyebilirim ki bir insanı tanımak istiyorsanız onun diğer insanlarla ilgili kurduğu cümlelere bakın. Aynı şekilde kendinizi de daha iyi tanımak istiyorsanız diğer insanlarla ilgili kurduğunuz cümlelere bakın. Yani benim Ali ile ilgili kurduğum cümleler Ali'den çok bana benle ilgili bilgi verir.